Gel bakayım buraya. Gel diyorum.
Bu hayalet çıldırdı. İmdat, imdat şuraya saklan.
Vay vay demek benden saklanıyorsun ha? Şimdi bulurum ben seni. <laughs> evet balon patlar Mazhar ortaya çıkar. <laughs>
Ah, ay, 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 alçak hayalet. Kulak zarlarımı patlattım be. Hiçbir şey duymuyorum. Ne manyak hayaletsin sen be. Allah'ın gerçek sapık manyak gerizekalı ruhu.
Merak etme kocacığım ben şimdi hallederim.
Ah, hiç fena değilmiş be.
Güle güle kullan kocacığım.
Şimdi ben senin kulak zarlarını patlatayım da gör. Yani sen... Ah, Ay balonlardan sonra karnım bir acıktı bir acıktı. Ruhum, canım, canım ruhum benim. Ne olur bana hadi böyle güzel bir kahvaltı hazırla be hadi.
Hmm, Hemen hazırlayayım hayatım.
Mutfakta. Hadi bakayım. Kışt, kışt. Masaya, masaya, masaya. Ha. E niye yarı yolda kaldı bunlar?
Tüh, sihirler kesildi.
Sihirler mi kesildi? Ne demek bu? Elektrik kesintisi gibi bir şey mi?
Evet canım aynen öyle. Öbür tarafta sihir tasarrufu yapıldığı için sürekli kesinti oluyor.
Kızım ne yaptın? Son faturayı falan mı ödemedin? Heh, sihirlerimiz yerine geldi. İştah kesintisine uğramadan hemen kahvaltıya dalayım ben.
Aa, Gözüm abla ne işin var senin burada?
Ha.
Çok acil olarak benimle öbür tarafa dönmen gerekiyor Ruhsarcığım.
Çok acil mi? Ee, Hayırdır gözüm abla?
Kusura bakma. Bir fani olduğun için sana bilgi veremem Mazhar. Ee, ama yine de kötü bir şey olmadığını söyleyebilirim.
Ay çok merak ettim. Bir an önce öğreneyim de bari geleyim.
Hı.
Aşkım ben sana söylerim tamam.
Tamam tamam. Bir kahvaltı ettirmemişim be karımla ha.
Evet gitsek iyi olacak Ruhsarcığım.
Ya bu gözüm ablaya da uyuz olmaya başladım ben son zamanlarda. Bölge valisi gibi zırt pırt burada. Koca kadınsın be ayıp değil mi?
Evet gözüm abla, baş başa kaldığımıza göre şu güzel haberi söyle artık.
Sana çok güzel bir haberim var Ruhsarcığım. Fani taraftan iki talihlinin yani bir gün 24 saat içerisinde bütün istekleri bu taraftan bir ruh tarafından karşılanacak. Bu görev çok önemli bir görevdir Ruhsarcığım.
Ee, peki bunun benimle ne ilgisi var?
Aa, Bu göreve seçilen ruh sensin Ruhsarcığım. Dünyadaki iki faninin iyilik meleği sen olacaksın.
Hmm, peki bunun karşılığında benim çıkarım ne olacak?
Ah ah sizi size zamane hayaletleri her zaman çıkarınızı düşünürsünüz. Ama merak etme. Bu işi başarıyla tamamlarsan seni ödüllendirecekler.
Nedir bu ödül?
Bir hafta fani tarafta tatil. Tam pansiyon. Bütün ekstralarda dahil.
Yuhuu, yaşasın! Bu güzel haberi hemen Mazharcığıma haber vereyim de tatil için hazırlansın.
Ama çok geç kalma. Talihlileri bir an önce seçmemiz lazım.
Tamam, geç kalmam gözüm abla.
24 saat iki faninin iyilik meleği olacağım aşkım. Düşünebiliyor musun? Tam pansiyon tatil kazanacağız.
Evet düşünebiliyorum ama beni sabahları korkutarak uyandırmazsan seninle tatile gidebilirim.
Aa ben mi seni korkutuyorum be?
Evet canım evet. Ha, ne oldu? Yeni bir şey mi bu? Sen beni korkutuyorsun.
Hmm, bir kere seni korkutmak istesem böyle yaparım.
Ne işin bu? Casper gibi.
Aman be sen de hiç şakadan anlamıyorsun.
Heh, şöyle eski haline gel. Ne öyle üstüne çarşaf geçirmiş gibi.
Öyleyse ben de sana 80 defa arda arda Murat Kekilli'nin şarkısını dinletirim.
Ne? E, yapma. Ya, Ruhsar durdur şunu zaten gına geldi bu şarkıdan yapma. Bak bu akşam beni de kimse tutamaz gırtlağını sıkarım vallahi. Yapmasana kızım. Tuz ruhu. Gelsene ruh. Ne yapıyorsun? Allah sana akıl fikir. Ne yapıyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.